Ne? Ah. Evet, senin için sulandırdım. Azıcık ısıttım. Gerçi ılık bile olmadı ama soğuk değil. Senin için ideal. Ya yerim seni şılıp şılıp mama yemeni. Sıpa. Çok mu acıktın? Kurban olurum. Senin için sıcak su da hazırlayayım. Küçük evine tatlı tatlı uyursun. Zeyna. <laughs> Nasıl istiyor oradan bizi? Çok tatlı ya. Sen bunun kadardın geldiğinde. Bu kadardın. Sultan kız kadardı. Hatırlıyor musun acaba? Hatırlıyor olman lazım. Benim evi unutmadığına göre. <laughs> Ay. Konserve kabı tam sana mama kabı oldu. Miniciksin. Kafası içine <laughs> giriyor o kadar. Tamam, şimdi kendin ye bakalım orada. Oo, bak bu tarafta da mama var. Yalnız hala emerek yiyoruz. Biberon emer gibi. Ya çok tatlısın. Hiç biberondan da almadı ki bir kere. Mama yedi biberondan kızım benim. Ben dedim ama bu tabaktan yiyecek mama kabından. Evet. Biraz dinlen. Hemen doyuyorsun çünkü yemiyorsun sonra. Azıcık dinlen. Sonra yine. Teyze hoş geldin atmış. Bunu Zeyna taşımıştır kızım. Evet. Bu kimin balığı? Zeyna. <laughs> Surata bak. Kurban olurum ya. Benim kızım.